M D Diamond. Hayallerimizdeki eşsiz, ayrıcalıklı, olağanüstü yaşam. Eşsiz yaşam alanları sunan deniz manzaralı dairelerimiz ile hayallerimizi gerçekleştiriyoruz. Muhteşem konumu ile denize sadece iki dakika uzaklıkta, hayatın tam merkezinde yeni bir hayat. Mersin'in kalbinde size bir yer açtık. doksan yedi metrekare olan iki artı bir dairelerimiz ile lüks yaşamı keşfedin. Modern yaşamın yeniliklerini yakından görün. Birinci kalite seramikler, cam balkon, modern çelik kapı ve birçok modern özellikler. M D Diamond, iki bin üç yüz metrekare ortak kullanım alanı ile kendinize zaman ayıracağınız mekanlarla dolu. Yaz sıcaklarında serinlemenin en eğlenceli olan açık yüzme havuzu, size özel geniş ve güvenli otopark, çocuklarınızın eğlenerek ve özgürce oynadığı çocuk oyun alanı, kütüphane, kamelya, masa tenisi, bilardo, barbekü, yürüyüş ve bisiklet yolu ile sevdiklerinizle buluşma noktanız. Hayatın ve şehrin merkezinde denize bakan, yeşillikler içinde bir yaşam seni bekliyor. M D Diamond, bir yaşam tarzı.